Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim ayva tatlısı. İçerisinde hiç gıda boyası olmadan bu rengi nasıl buldum onu sizlere anlatacağım. Yapımı çok kolay, sadece dikkat etmeniz gereken birkaç tane püf noktası var. Çok lezzetli, gösterişli bir tatlı. Tam da mevsimiyken mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hemen yapımına başlıyoruz. Hemen hemen hepsi eşit boylarda ayvalarımızı seçiyorum. Kenar kısımlarını alıyorum. Orta kısmını da çıkartıyorum çekirdeklerini. Ee, çekirdeklerini kullanacağız. Şimdi de dış kabuklarını soyuyoruz. Ayva çekirdeklerini e, yediğiniz zaman, ayva yediğiniz zaman çekirdeklerini e, atmayın arkadaşlar. Onları pasta süslemelerde jöle olarak kullanabilirsiniz. E, bir, bir yerde saklayın ayva çekirdeklerini. Daha sonra bir çay bardağının içerisine biraz su ekleyip e, çekirdekleri de koyduğunuz zaman akşamdan koyun soğuk suyun içerisine. Sabahleyin e, gerçekten e, çekirdeklerin suyla beraber birleşmesiyle e, jöle olacaktır. Çok da e, doğal bir jöle kullanabilirsiniz tatlılarınızda, pastalarınızda, aklınızda bulunsun. Bu şekilde ayvalarımızı soyuyoruz. E, ayva tatlısı yapmada, yapmanızdaki e, ölçü aslında hani tek ayvaya göre değerlendirilir. Yani yarım yapıyoruz. Mesela ortadan ikiye kesiyoruz. Yarım ayva şeklinde. Miktarınızı ne kadar çoğaltırsanız, hani ayva sayınızı ne kadar çoğaltırsanız e, ölçü bellidir. Hep mesela miktarı da ona göre, şeker miktarını da ona göre ekleyeceğiz. Evet, şimdi bu işlemimiz bittikten sonra bu şekilde kabukları ve iç kısmı alınmış ayvalarımız var. Şimdi tatlımıza başlamadan önce ilk önce ne yapıyoruz arkadaşlar? Ayva kabuklarımızı tenceremizin alt kısmına yerleştiriyoruz. Daha sonra çekirdeklerini ekliyoruz. Renk vermesi için arkadaşlar hibisküs bitkisi var. Ee, çok doğal bir bitki. Hatta e, çok meşhur kafelerde hibisküs çay, çayı olarak da böyle soğuk içecek olarak da çok satılır. E, aktarlarda bulabilirsiniz. Çok rahat bulunabilen bir e, gıdadır, bitkidir.
Evet, ayvalarımızı tencereme yerleştirdim. Her bir yarım ayvanın üzerine iki yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. Dediğim gibi ayva tatlısı yapmak çok basittir. Hani tutturabilir miyim diye hiçbir şekilde endişeniz olmaz. Ee, sayınızı ne kadar çoğaltırsanız ona göre şeker miktarını artırırsınız. Her bir yarım ayva için iki yemek kaşığı e, toz şeker. Ve ayvalarımızın böyle yanlarına uzun uzun e, yanlarına kadar gelebilecek kadar tenceremize su ekliyoruz. Ve ocağa koyuyoruz, kaynamaya bırakıyoruz. Evet, ben biraz daha su ekledim arkadaşlar. E, tamamen üstünü geçecek kadar değil de böyle ayvalarımızın boyu kadar su ekledikten sonra ayvalarımız iyice yumuşayana kadar kısık ateşte ayvalarımızı pişiriyoruz. Rengini görüyorsunuz arkadaşlar. Hiç gıda boyası yok. Tamamen doğal. Şimdi servis tabağımıza alalım. Dikkatli bir şekilde alalım. Çok yumuşak oldular çünkü çok lezzetli oldular. İçerilerine böyle iri kıyılmış ceviz ekliyoruz. Normalde ayva tatlısının içerisinde ekşi elma e, rendelenip de e, konuluyor cevizle beraber ama onu sevmiyorum. Ben ayva tatlısı bu şekilde olmalı diye hep düşünüyorum. Evet, üzerlerini doldurduktan sonra iç kısmını, ayvalarımızın mutlaka iyi soğuması gerekiyor bu işlemleri yaparken. Şimdi arkadaşlar bir paket krem şanti ile beraber suyla, e, sütle beraber açtım ve içerisine biraz kaymak ekledim ve kaymaklı bir karışım hazırladım. Böyle kalınca tatlımızın üzerine sıkıyorum. Bu şekilde aparat yoksa elinizde arkadaşlar kaşıkla da koyabilirsiniz. Antep fıstığı serptikten sonra iyice tekrar soğumasını bekliyoruz. Buzdolabına koyacağız ve servis için hazır olacak. Gördüğünüz gibi çok kolay bir tatlı. Tam mevsimi, ayvanın bol olduğu zaman e, tüketmenizi, yapmanızı tavsiye ediyorum. Hibisküs bitkisini aktardan bulabilirsiniz. Çok rahat bulunabilen bir bitki. Evet, son hali bu şekilde arkadaşlar. İç kısmını da göstermek istiyorum sizlere.
Biraz daha durduğu zaman biraz daha da diri olacak. Ee, ben video çektiğim için biraz acele ediyorum. Hani son halinde bir an önce sizlere göstereyim diye. Evet, tatlımızı afiyetle tüketeceğiz inşallah. Malzeme listesini videomun alt kısmında yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Beğenilerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmanızı bekliyorum. Ee, sizlere daha güzel tarifler sunabilmek için bunlar çok önemli arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Yeni bir tarifle tekrar görüşebilmek umuduyla beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.